Merhaba arkadaşlar. Bugün yılbaşı için e, hazırladığım e, bilekliklerin çalışmasını elimden geldiğince, dilimin döndüğünce e, size anlatmaya çalışacağım. E, böyle çok güzel e, çiftli kalp şeklinde, kristalli, kordonu da kristalli, arkası bağlamalı, güzel şık bileklikler yapıyorum. Ee, siz de e, yapabilirsiniz. Bunun için gerekli malzemeler, bir saniye önce bunu çıkarayım. Bakın böyle çok şık, çok zarif, yılbaşı için şans bileklikleri yapıyorum. Bunun için gerekli malzemelerimiz, ben e, ince keçe kullandım. Kalp şeklinde önce çizdim, sonra kalp şeklinde ince keçeleri böyle birçok kestim. Sonra işlemek için e, pembe kum boncuğum, kırmızı kum boncuğum, kenarlarını yapmak için e, dizdiğim kristallerim. Ben yeşil ipe dizdim. Yine her zamanki gibi kullandığım e, Oyalı'nın suni ipeğini kullanıyorum. Altı katlı bu. Ben böyle yeşil ipe yeşil dört numara kristaller dizdim kordonu için. Öncelikle kalbimizi işlemeyle başlıyoruz. Bunun için bir miktar kırmızı kum boncuk alıyorum. bir, iki, üç, dört. dört tane kum boncuk aldım. Kalp şeklinde kestiğim keçenin en uç noktasından, sınırından kum boncuklarla tek tek işleyerek gideceğim.
bir, iki, üç, dört. Ben genelde dört dört gidiyorum arkadaşlar boncuğu. Böyle bu şekilde elinizle tutarak uç noktasından evet giriyoruz. Bu şekilde alttan tekrar çıkıp iki boncuğun içinden geçiyorum. bir, iki, üç, dört. Umarım kamera güzel çekiyordur. Mesafesini ayarlamaya çalıştım ama bir, iki, üç, dört. Bu şekilde keçe kalbimizin içinden önce dış tarafından başlayarak kum boncukla tek tek işliyoruz.
Çalışmalarımın hepsi kendi tasarımım arkadaşlar. Bu kalp yılbaşı için şans bileklikleri, kalp şeklindeki şans bilekliklerini e, yılbaşı için İspanya siparişim için yapıyorum. Yıllardır İspanya'ya belirli dönemlerde, özellikle yılbaşı ve yaz sezonunda, Sevgililer Günü'nde toplu siparişler çalışıyorum. Tabii bu şekilde işleyeceğiz. Bunlar pek çok aşamadan geçiyor bu işleme çalışmalar. Önce böyle kalbi içini boncuklarla işleyerek dolduruyoruz. Kristalle, boncuklarla. Daha sonra arkasını astarlıyorum. Astarladıktan sonra kenarlarını tekrar yine iğne ile bir boncuk bir boncuk işleyerek astarlıyorum. Daha sonra iki kalbi birbirine birleştireceğim. Daha sonra tığ ile ipe dizmiş olduğum, yeşil ipe dizmiş olduğum e, kristal boncuklarımı tığ ile kordon öreceğim. Kordonu da bitirdikten sonra bağlamalarını yapacağım en son ve bitecek. Ben size e, bu şekilde yaparsam bir, bir iki saatimi bulacağı için sizin de vaktinizi almayayım diye e, aşama aşama göstereceğim. Anlayabileceğiniz şekilde. İlk aşama buydu. iki, üç, dört. Böyle bu şekilde arkadaşlar işleyerek kalbimizin içini dolduracağız. Ben dış e, çevresini yaptım. Şimdi içi dolacak. Ama hem benim hem sizin fazla vaktinizi almamak adına diğer aşamaya geçeceğim.
Bakın böyle dış yüzeyini tek tek işledim kenardan. İçinde dolduracağım. Sonra bir kenarına bu dikme kristal taşı yerleştireceğim. Şunda olduğu gibi. Küçük bir ışıltı versin istedim çünkü kalbe. Şimdi ilk aşamamızı tamamladım. Şimdi astarlamayı göstereceğim arkadaşlar. Bunun, e, şunun bitmiş hali şu arkadaşlar. Şu, e, pardon özür dilerim, yine kamera kaydı. E, şunun işlenip bitmiş aşaması şu. Bakın arkasında e, iğne iplik e, darbeleri var, görünüyordur umarım. Şimdi bunu astarlayacağım. Bunun için düz bir keçe aldım. Keçenin üzerine e, kalbimizi monteleyeceğim. Teyelle ya da elinizle güzelce tutabilirsiniz. Kalbimizin kenarlarından muntazam bir şekilde kesiyorum. Evet. Şimdi astarlamasını yaptım ama kenarlarını dikip sabitleştireceğim. Yine boncukla tek tek işleyerek yapacağım bu işlemi. Pembe boncuğumdan alıyorum bu sefer.
Bakın bunun için bir boncuk alıyorum. Alttan girip üstten çıkıyorum. Sonra o boncuğun içerisinden alt tarafından üst tarafına çıkıyorum. Bu kadar basit. Bir boncuk alıyorum. Kalbimizin kenarından üste iğneyle çıkıyorum. Boncuğun alt tarafından girip üst tarafından çıkıyorum. Bir boncuk alıyorum. Alt taraftan giriyorum. Boncuğun boncuğun alt kısmından girip üst kısmından çıkıyorum. İp boncuğun üstünde oluyor. Bu şekilde yapa yapa bütün kenarı giderek son noktaya kadar işleyeceğim arkadaşlar. Umarım burayı da anlamışsınızdır. Astarlama işlemi bu şekilde tüm kenarı gidip başladığımız noktaya gelene kadar bir boncuk bir boncuk işleye işleye gidiyoruz. Bu şekilde. Şimdi diğer aşamaya geçeceğim. İki kalbi birleştirip kenar kordonunu öreceğim. Tek seferde geçti. Süper. Ben düğüm atmak yerine alt tarafını şöyle azıcık yakarak yapıyorum. Düğüm atmıyorum. Şimdi bitmiş iki tane benim e, işlemem vardı kalbim. Bunu şöyle şu şekilde e, çapraz şekilde biri alta biri üste gelecek şekilde birbirine dikeceğim.
Evet, bu boncuktan girdim. Şöyle eşitledikten sonra karşısına gelen kırmızı kalbin içinden geçiyorum. Sırayla birkaç boncukların içinden geçerek iki kalbi birbirine dikiyorum. Evet, bir kırmızı kalbin kenar boncuğundan diğer pembe kalbin kenar boncuğuna geçerek bu şekilde iki kalbi birbirine birleştiriyorum. Evet, bu kadar yeterli. Şimdi kapat, bağlayacağım bunu. Düğümünü atacağım sıkıca. Evet, kesiyorum. Bazen kameradan, ekrandan çıkabiliyorum. Çünkü çalışırken dalıyorum arkadaşlar. Evet, bu şekilde iki kalbimizi birbirine birleştirdik. Şimdi tığımla kordonunu öreceğim. Bunun için daha önceden dizmiş olduğum ipe, dizmiş olduğum yeşil ipe kristal boncuklarımı kullanacağım.
Evet, bunun için önce şöyle küçük bir, bir düğüm atıyorum tığla. Evet, bir düğüm attıktan sonra şurada kalbimizin dış tarafından ince tığımla giriyorum. Sıkıştırıyorum tığımı. Şimdi bir tane kristal boncuk alıyorum. Kapatıyorum. Bir zincir çekiyorum. Bu kristali arka tarafa elimle şöyle arka tarafa atıyorum. bir, iki, iki boncuk sonrasına ya da üç mü yapsam? Evet. üç boncuk sonrasındaki ipin arasına giriyorum. Bu şekilde. Şimdi bir tane daha kristal boncuk alıyorum. Kapatıyorum. Bir zincir çekiyorum. Arkasını çeviriyorum. Bir önceki kristal boncuğun dibindeki ipin içinden girip çekiyorum. Yine bir kristal alıyorum. Bir zincir çekiyorum. Tersini çeviriyorum. Bir önceki kristal boncuğun içindeki ipten geçirip kapatıyorum. Bir kristal alıyorum. Kapatıyorum. Bir zincir çekiyorum. Tersini çevirip bir önceki kristalin dibindeki ipin içinden girip kapatıyorum. Yine bir kristal alıyorum. Bir zincir çekiyorum. Tersini çevirip öbür bir önceki kristalin içinden batıp çıkıyorum. Bir kristal alıyorum. Bir zincir çekiyorum. Tersini çeviriyorum. Bir önceki kristalin dibindeki ipten batıp çıkıyorum.
Bu şekilde biraz devam edeceğim arkadaşlar. Elimi iyi takip edin. Olabildiğince yavaş yapmaya çalışıyorum. Pardon, burada zincir çekmiyorum. Evet. Kristali aldıktan sonra zincir çekiyorum. Evet, bir zinciri burada çekiyorum. Tersini çeviriyorum. Bu şekilde. Bu şekilde bileğinizin ayarına göre örüp devam edeceksiniz arkadaşlar. Ben sayılı yaptım. Çünkü bunları sipariş üzerine yapıyorum. Ee, İspanya'daki müşterim benden e, bir ölçü istedi. O, o, ölçü, o ölçüye uygun yapmamı istedi. Onun için o ölçü bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki. on iki kristale e, denk geliyor. Yani bir tarafında on iki kristal, bir tarafında çifterli on iki kristal olacak şekilde. Bu şekilde örüp devam edip bitireceksiniz arkadaşlar. En sonda bağlamasını yapıyorsunuz. Bu bağlamayı hepinizin bildiğini düşünüyorum. Asansör kapama da diyorlar buna. Bu şekilde her bilekliğe de, bileğe de oluyor. Elimden geldiğince kısaca anlatmaya çalıştım arkadaşlar. Fazla çok uzun olacak çünkü hepsini tamamlarsam. Ama aşama aşama elimden geldiğince anlattığımı düşünüyorum. Siz de yaparsanız güle güle kullanın. Kolay gelsin. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Hoşça kalın.